Merhaba arkadaşlar, Efsane Tarifler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuçlu cevizli kek yapacağız. Malzemelerimiz 2 su bardağı un, 2 adet büyük boy havuç, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı dövülmüş ceviz, 4 adet yumurta, 1,5 tatlı kaşığı tarçın, 1 paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı karbonat ve 1 su bardağından biraz eksik yağ. Öncelikle karıştırma kabımızın içine 4 adet yumurtayı ve 1 su bardağı şekeri alıp beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. Şimdi üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı ekliyoruz. Şimdi 1,5 tatlı kaşığı tarçın, 1 paket kabartma tozu ve yarım çay kaşığı karbonat, ikisini daha önce karıştırmıştım, ekliyoruz. 2 su bardağı un. Şimdi bunları da güzelce çırpıyoruz. Şimdi 2 adet büyük boy rendelenmiş havucumuzu ekliyoruz. 1 su bardağı dövülmüş cevizimizi ekliyoruz. Ve bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Önceden yağlamış olduğumuz kek kalıbımızın içine hazırlamış olduğumuz karışımımızı güzelce döküyoruz. Kekimizi önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında yaklaşık 30 dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kekimiz hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.